Tahsin! Yine kapandınız odalara.
Bir saniye anneciğim, geliyoruz.
Fikret!
Efendim?
Şu senin börekten yapsana peynirli. Çocuklar çok seviyorlar, gelince yesinler.
Olur, birazdan yaparım.
Bir de üzümlü kekten de yap. Yarın yanlarına da veririz.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz siz içeride?
Geliyoruz şimdi.
Kapattı odaya çocuğu, kim bilir neler sokuşturuyor kafasına.
Alo.
Merhabalar efendim, ben Cevriye.
Aa, merhaba Cevriye Hanım, nasılsınız?
Çok şükür, sizleri sormalı.
Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin efendim. E, Fikret'i rica edebilir miyim?
Efendim?
Fikret'e diyorum, telefona verir misiniz?
Aa, Fikret burada değil ki.
Hay Allah, daha gelmedi demek.
Buraya mı gelecekti? Sabah konuştuk, bana bir şey söylemedi.
Öyle mi? Tahsin'le fısır fısır konuşup da ortadan kaybolunca ben de yine sizlere bir şey oldu, koştu geldi zannettim, ne bileyim.
Ay Allah korusun, bir şey olduğu yok. İyiyiz biz. Alışverişe çıkmıştır belki. Cebinden arayın isterseniz.
Ay aradım. Buralarda bir yerde çalıyor. Evde unutmuş belli. Görüyor musunuz? Büyük diye sayıp da bir şey söylemiyor giderken böyle merakta bırakıyor insanı. Neyse, gezer gezer gelir elbet. Kapatayım ben, kusura bakmayın rahatsız ettim.
Ah estağfurullah.
İyi günler.
Size de efendim, size de.
Ne diyor yine?
Ay. Fikret ona söylemeden bir yere gitmiş. Aklı sıra şikayet ediyor.
Ne kadın? Ta oradan buraya yetişiyor.
Ay kim bilir o da nereye gittiyse. Bak merak ettim şimdi, görüyor musun?
Canım hiç evden çıkmayacak mı bu kız? Aldırma, boş ver. Huzursuz etmek için yapıyor o.
Seni de işinden alıkoydum.
On dakika önce bitti benim nöbetim.
Yarın test sonuçlarını almaya gelince seni meşgul etmem artık. İşlemlerimi kendim takip ederim.
Yok canım, ben de ilgilenirim. Merak ediyorum bakalım doktor ne diyecek.
Olumsuz bir şey söylemez umarım.
Şimdilik öyle bir sonuç çıksa bile umutsuzluğa kapılma sakın. Biliyorsun, tedavi yöntemleri çok gelişti artık.
Evet ama ne bileyim, yaşım ilerledi. Ya hiç çocuk sahibi olamazsam diye korkuyorum.
Cevriye teyze çok baskı yapıyor. Ondan böyle tedirgin oluyorsun sen.
Onu aldırdım yok canım. Ben istiyorum. Anne olmak istiyorum.
Hangi kadın istemez ki?
Kardeşlerim büyürken anneme çok yardım ettim. O hastalandı diye Ayşe'nin bütün bakımını ben üstlendim. Onu ben büyüttüm sayılır. Şimdi de üç çocuğum var ama...
Tabii canım. İnsanın kendi çocuğu başka olur.
Aslında şu sıralar durumumuz da uygun değil. Belki bencillik ediyorum ama o duyguyu yaşamak istiyorum.
Bazen ben de çok istiyorum biliyor musun? Ama önce bir koca bulup evlenmem lazım.
Söyleyelim Cevriye Hanım'a, hemen kolları sıvasın. Bu aralar can sıkıntısından çöp çatanlık işleriyle uğraşıyor. Sana da bulsun bir tane.
Aman istemem onun bulduğunu. Hem ben istemem öyle görücü usulü falan. Kendim bulup anlaşacağım.
Bu devirde görücü usulü mü kaldı diyorsun?
A- hayır canım. Herkes senin kadar şanslı değil diyorum.